Cümleten hayırlı geceler borsa emekçileri kardeşlerim. Yine bir analiz videomuzda beraberiz. Evet, <clears throat> dün bahsettiğimiz gibi burada bir obonun olduğunu ve artık orayı aşağıya kırıp da altta mum kaparsa artık bizim için düşüş demektir demiştik. Evet, bugün mumunu kapattı arkadaşlar dolar bazlı görünümde. Evet, burada haftalık baza aldığımızda arkadaşlar şöyle sürekli yükselen bir 4 haftadır yükselen bir mumumuz oluşmuştu. Artık 5. ve 6. haftalarda düşüş sağladı ve artık 0.5 noktasında düzeltmeyi tamamladı ve artık son olarak arkadaşlar 0.382 noktası bu sarı nokta arkadaşlar. Yani bir ihtimal buradan dönebilir. Dönmezse de şayet arkadaşlar buradaki obonun hedefi buradaki şu 4763.90 seviyesi. Yani olur da burayı kırarsa aşağıya buralardan bir yerden destek alacak demektir ve artık burada bir toboya gidebilir arkadaşlar. Artık toboyu da şuradan baz aldık arkadaşlar. Yani bu şekilde de bir toboya gitme ihtimali de mevcut diyebiliriz. Artık bize geri dönüşü söyleyecek neyi ne yaptığını. Biz yine temkinli olacağız. Tabi pozisyon açmak doğru değil ama kısa süreli al satta değerlendirilebilir. Tabi buna kırılımları, hacimli kırılımları yakalarsak tabi bizim için daha iyi ama şu zamanda alıp da beklemek doğru değil kesinlikle. Ama bir ihtimal şuradaki diğer omuzu burada tamamlayacağı için o boyu da tam da buraya vermiş. Yani buradan hedefini verdikten sonra bir geri dönüş beklenebilir. Tabi bazen düzeltme noktası 0.382 burası artık 286 noktası da sizlere çoğu zaman bahsettiğim Fibo'da 286 noktası vardı. Onlar da o da buralar arkadaşlar. Yani şöyle de yapabiliriz. Haftalığı bir alalım. Bir Fibo'yu çekelim. Siz de en azından görün. Evet arkadaşlar, Fibo şu şekilde 0.5 noktası burası. Burayı tamamladı ve 0.382 noktası da burası arkadaşlar. Yani belirttiğim sarı nokta ve ardından en son durak olan 0.236 seviyesi de bahsettiğim gibi buradaki iki çizginin arasında ama OBO'nun hedefi 4763 seviyesi, yani o da buralar demektir. Evet, Fibo'da da durum bu şekilde.
Evet, takip edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tabii FED toplantısı öncesi böyle durumlarla karşılaşabiliyoruz. Artık bakacağız önümüzdeki durumlara. Biz şurayı takip edelim arkadaşlar. Eğer buralardan da aşağı yönlü inerse artık buraya kadar geri çekilir ve ardından bir düşüş daha sergileyebilir. Biliyorsunuz yıllık bazda bizim düzeltme noktamız vardı. O düzeltme noktasının 0.5 noktası da burası arkadaşlar. Eğer burayı da geçerse bizim için kritik nokta olan burası, yani 4000 seviyeleri diyebiliriz. Tabi buralara daha çok var. Bizim için önemli olan şurada tobo yapar mı yapmaz mı? Onu da bize buraya geldiğinde söyleyecek arkadaşlar. Evet. Biz de görünüm bu şekilde. Hemen tabi bunun akabinde hisselerde gidenler de var. Yani hacmi sürekli yükselip de gidebilenler var. Arkadaşlar PEKG'ye dediğimiz gibi şurada bir dokunuş yapabileceğini, ardından yükseliş tekrar gerçekleştirebileceğini söylemiştik. Ve burada tabi günlükte buraya bir DM sergiledi ve artık yükselişini tamamladı. Burada da arkadaşlar şöyle bir durum var. Bir bunu aylığa alayım. Arkadaşlar burada yani ben siz görün diye biraz daha daralt. Burada haftalıkta bir çanak ve kulp var. Şunu haftalığa alayım daha şey olsun. Evet. Haftalıkta çanak ve kulp var arkadaşlar ve bu kulpun kırılma noktası 3.82 seviyesi. Burada 3.83 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece artık bizim hedefimiz 6.50 seviyesi. Yani buradaki çanak ve kulpun hedefi 6.50. Ayrıca haftalık periyotta, yani bu orta vadede burada bulunan bir filamasının olduğunu söylemiştik. Yani şurada söylemiştik arkadaşlar, yeni haftaya girmeden önce geçen hafta burada söylemiştik. Buradan da hani geri dönüşünü de yaptı. Ve ardından burada çanak ve kulpu tamamlamış bulunuyor. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Burada filamanın açısını vermiştik. O da 4.10 seviyesi. Yani 4.10 seviyesine deyip tekrar bir 3.83'e çekiliş yapabilir. Yani geri dönüş yapabilir. Çünkü burada bir retest yapması lazım. Yani onu yaptıktan sonra artık esas hedeflerine gidebilir. Tabi böyle çok olumsuz bir endeks düşüşü olmazsa burada bir yükseliş sergilenebilir. Ayrıca biliyorsunuz flamanın boşlukları var ama haftalıkta genelde bu boşlukları baz almıyorlar yani. Siz yine temkinli olun. Yani 3.83'ün üstünde pozisyon açtığında 3.83'ün altına kıracağı vakit yani stop olabilirsiniz. Çünkü bundan sonrası risk demektir. Eğer buranın üzerinde tutunursa orta vade beklenebilir buralar. Evet, yani bu PEKG'de durum bu şekilde. Bir diğeri Polho'ydu arkadaşlar. Polho burada ne demiştik? İşte bir tobonun olduğunu günlükte. Ayrıca buradan da bir sıkışmanın olduğunu, yani güzel bir tobo yapmış ve ardından bahsettiğimiz gibi yani buradaki direnci değil esas direnç olan 11.68 seviyesini kırması gerektiğini söylemiştik ve orayı yokladı ve geri tekrar içeriye çekildi. Biz peki ne yapabiliriz? Ayrıca şuradan bir trend kanalı çekersek arkadaşlar, şunu da söyleyeceğim birazdan. Yani bunu buradan çektiğimiz vakit, bir dakika, şöyle yapalım ve ayrıca şunu da çekelim. Evet, burada bu vatandaş arkadaşlar bir geri dönüş yaptı buradan biliyorsunuz ve artık burada bir sıkışıklığa gidebilir. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, günlüğe aldığımızda burada bir, yani şurada, şunu bir kapatayım. Şurada bir obo yapma ihtimali mevcut arkadaşlar. Yani artık buraya değerek, yani kırması gereken nokta buradaki omuz olduğu için yani buraya değdi ve geri döndü. Eğer ya, günlükte veya haftalıkta buranın üzerinde kapanış yapmazsa artık buradaki obo tamamlanacak demektir. Yani özellikle buradaki sarı nokta kritik nokta, bilginiz olsun. Ayrıca yani saatliği alarak da burada takip edebilirsiniz. Eğer buradan hani şuradaki destekleri aşağı aşağı kırarsa biliniz ki o boyu tamamlamaya gidiyor demektir. Buraları mutlaka takip edin. Bizim için önemli noktalar 10.91 ve 10.68 destekleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen bir diğerine geçelim. Aztek arkadaşlar. Aztek'te de <clears throat> bugün güzel bir dokunuş yaptı şuraya ama akabinde endeksin hezimetine uğradı bu vatandaş ve ardından geri çekiliş yaptı.
Artık burada biliyorsunuz, yani burayı ne kadar kırsa da size bahsettiğim gibi burada bir gap boşluğu vardı. Bu gap boşluğunu almaya geri dönebilir demiştik. Ve ilk direnç noktasını nokta atışıyla yokladı ve geri dönüşünü yaptı. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar tabi bizim için önemli olan şuradaki destek arkadaşlar. Yani 24.54 diyelim, bir saniye şurada daha net olsun. 24.50 arkadaşlar. Yani yarın için 24.50 seviyesinin altında kapanış gelirse buralara kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Yani 22.20 seviyelerine kadar bilginiz olsun ve dikkatli olun arkadaşlar. Evet, Aztek'te de durum bu şekilde. Sizi yanıltan buradaki gap boşluğuydu ve bu gap boşluğunu aldı. Bakalım buradan aşağıya gidecek mi yoksa yukarı geri dönecek mi? Bize buradaki trend desteği söyleyecek. Evet, bir diğeri de Genil'di arkadaşlar. Genil İlaç burada bir elmas formasyonunun olduğunu ve artık şuradan biz hesaplamıştık geri dokunuş yapabileceğini ama tabi buradan açar açmaz yukarı gitti ve geri geldi. Artık buradaki düzeltme seviyemiz de arkadaşlar 52.70 ve 51.35 seviyesi. Yani buralardan bir geri dönüş yapabilir. Buna da dikkat edin çünkü bugün son doldurma noktasıydı ve artık yarın belli edecektir kendini. Buralardan bir geri dönüş yapabilir. Bunu da takip etmekte fayda var. Evet, bir diğeri BMS Birleşik Metal arkadaşlar. BMS Birleşik Metal şuradan, yani son iki günün olduğunu söylemiştik ve son iki gün kala buradan aşağıya sarktı trend desteğinin altına. Ve ne demiştik? İşte son gününü doldurana kadar buradan bazen geri dönüş yapabileceklerini söylemiştik. Bugün Sanel de yaptı aslında ama endeks rahat durmadığı için o da kendini aşağı yönlü bıraktı. Evet, biz buranın içerisine girip de mum kapamadığı sürece arkadaşlar pozisyon açmak doğru olmayacaktır ve çokça kez bunu söylüyoruz zaten. Trend desteğinin altında artık bu bir riskli bir durumdur arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. Şöyle bir nokta belirtelim.
Evet. Şimdi yarın sıkışıklıkta son nokta. Yani 36.46'ya deyip tekrar geri dönüş yapabilir ve 37.70'in üzerinde bir mum kapamazsa artık geri dönüşü başlayacak demektir arkadaşlar. Yani bunda biraz temkinli olun derim. Çünkü trendi ve grafiği çok güzel. Yani çoğu zaman da çoğu hisselerde de böyle durumlarla karşılaşıyoruz. Mesela arkadaşlar hemen bir önceki mumda şurada mesela işte ne yaptı? Desteğin altında kapadı ama tuttu. Tekrar desteğin içine girdi. Üstteki direnci kırdı vesaire. Yani bu şekil agresif hareketler yapabiliyorlar. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Eğer düşünen arkadaşlar varsa. Evet, bir diğeri Ahlatgaz arkadaşlar. Ahlatgaz'da evet, tekrar şuraya desteğimizin olduğunu belirtmiştik. Yarın için desteğimiz 92.45. İşte bizi yoran da şuradaki boşluklar arkadaşlar. Bu boşluk dolmadığı için her zaman bir risk içindeyiz. Ne kadar buranın üzerinde kırdı desek de tekrar geri dönüş yapabiliyor. Ya endeks bırakmıyor ya kendileri bir şeyler uyduruyorlar vesaire. Ama şurayı doldursaydı iyiydi ama yapacak bir şey yok. Biz yine destek ve dirençlere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Buraya değsin, hiç problem yok arkadaşlar. Yani önemli olan bizim için burada insin, dolansın, debelensin arkadaşlar. Hiç takmayın. Önemli olan bizim kırmızı çizgimiz burası. Yani bu sarı nokta. Yani 94.50 üzerinde kaldıkça hedefimiz belli. Evet. Bir diğerine bakalım. Sanel. Sanel'e bakalım ne yapmış bugün. Evet, Sanel direnci yoklamış ve geri çekilmiş. Yarın için arkadaşlar bir direnç noktası 14.03 ve destek noktası 13.25. 13.25 altı kesinlikle stop arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunda da dediğim gibi buranın içerine girmediği sürece ve ardından 14.85'i kırmadığı sürece pozisyon açmak doğru değil, bilginiz olsun. Zaten bir önceki videolarda da sizlere söylemiştim. Evet. <clears throat> İncelenmesini istediğiniz hisselerden Y Yapı arkadaşlar. Y Yapı bahsettiğim gibi burada bir filama oluşturdu. Arkadaşlar o filamadan sonra tabi şu sarı noktayı kırdı ama güzel gidiyordu. Endekse takıldı yine. Şöyle bir 4 saatliği alalım. 4 saatlikte yine boşluğumuz mevcut, görüyorsunuz.
Burada gap boşluğu vardı. O gap boşluğunu aldı ve üzerinde de tutundu. Artık endeksin biraz pozitif olmasıyla beraber buradaki sarı noktaya muhakkak gelecektir. Yani 303 noktasına. Biliyorsunuz Y yapıyla yeşil aynı hareket ediyor arkadaşlar. Y yapı ne kadar iyi olursa yeşil de ona göre iyi oluyor. Evet, biz Y yapıyı takip edeceğiz. Şu an için olumsuz bir durum yok. Yani şu an için Y yapıda bahsettiğimiz gibi şu sarı noktanın üzerinde kaldığı sürece buradaki sarıya gidecektir. Ayrıca burada şunu da yapabilir arkadaşlar. Yani ben daha düşeceğini düşünmüyorum çünkü burada bir gap boşluğu vardı. Onu aldı ve artık geri dönüş yapabilir. Burada da bir yükselişin düzeltme noktasını belirleyelim. Evet, 0.382 ile hem gap boşluğu alınmış oldu hem de düzeltmesini yapmış oldu. Yarın endekse göre hareket edecektir. Umarım yukarı yönlü gider. Gitmese de artık şuradaki desteklere kadar geri çekilebilir. Biliyorsunuz genelde gap boşlukları kapandıktan sonra yukarı yönlü hareket edebiliyorlar. Yani durum bu şekilde. Aylıkta da tobonun olduğunu söylemiştim size. Burada da bir tobo yapıp esas direnci kırmak için burada bir tobo yapabilir. Yani 3.03'e deyip tekrar geri çekilebilir. Bunu da ilerleyen süreçte takip edeceğiz. Ayrıca ben de içerisindeyim zaten. Yani 2.19 civarından beridir içerisindeyim. Bakıyorum, takip ediyorum. Şu an olumsuz bir durum yok. Bakalım bize ekmek yedirebilecek mi? Evet, yeşilde de bahsettiğim gibi arkadaşlar şu an halen, yani yeşilde de ben anlamıyorum. O kadar düşüş oldu. Halen <laughs> gap boşluğunu alamadı. Yani gap boşluğunun olduğu nokta 4.29. Bizim için yarın da destek noktamız 4.20. Yine dikkatli olun arkadaşlar. Buranın altında kapanış yaparsa artık 3.60'lara kadar çekilebilir. Tabii kapanışta endeksin durumu da önemli. Endeks pozitif olursa çok aşağı salmadan tekrar yukarı yönlü tepki de verebilir. Buna endeks karar verecek. Bakalım ne olacak. Evet, son olarak da imasm arkadaşlar, imas makine. İmas makine şurada bahsetmiştik, iğneledi. Yani burayı iğneledi ve yukarı yönlü gitti. Ayrıca şöyle bir saatliğe baktığımızda arkadaşlar, saatlikte bir filaması var. Ve bu filamayı burada kırmış durumda. Yani 303.3 noktasında. Bizim için biliyorsunuz 302.5 seviyesi bizim için önemliydi. Orayı kırdı. Şöyle biraz daha Yakından alalım. Hatta günlüğü alalım. Bizim için burası neden önemliydi arkadaşlar? Burada bir obo hali vardı. Yani burası bir omuz, burası baş ve artık omuzun yani şu hizadan geri dönerse risk demektir demiştik. Ve burayı kırdı. 302.5 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece artık bizim hedefimiz üst dirençtir. Yani 340 seviyesi. Ayrıca bahsettiğim gibi az önce burada bir flaması var ve bu flamayı yukarı yönlü kırdı. Yarın için destek noktası 302.5 ve ardından hedefi 330. Şöyle belirtelim. Buradaki flamanın hedefi 330 arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani burada da biraz takılabilir. Haberiniz olsun diyelim ve videoyu artık sonlandıralım. Evet değerli dostlar, kanalımı ve analizlerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca yorumlamamı istediğiniz hisseler varsa yorumlar kısmında veya özelden iletişime geçebilirsiniz. Hepinize şimdiden hayırlı kazançlar diliyorum. Hayırlı geceler dostlar.